Onlar sana indirilene de, senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh buyurmuştur ki, Hadice'ye gıpta ettiğim kadar hiçbir kadına gıpta etmedim. Zira Rabbi, Resulüne, Hazreti Hadice'yi cennette bir köşk ile müjdelemesini emir buyurdu.
1523 yılında İsveç Bağımsızlık Savaşı sonucunda İsveç Krallığı bağımsızlığını ilan etti. 1808 yılında Joseph Bonaparte, İspanya Kralı oldu. 1976 yılında Boris Volinov ve Vitali Volobov ekibinden oluşan Soyuz 21 uzay aracı yolculuğuna başladı. 1985 yılında Alexei Pajitnov tarafından tasarlanan Tetris oyunu yayınlandı. 2012 yılında Venüs geçişi olarak adlandırılan astronomik olay gerçekleşti. Haset ehli kimselerin, vücutları zinde olsa bile ruhları hastadır. Karşılaşan iki kimseden küçük olanın büyüğe, az olan grubun çok olana, yürüyenin oturana, vasıta üzerinde bulunanın yaya olana önce selam vermesi münasiptir.
Filistin'de yaşanan katliamda senin elin olmasın. Filistin'de şehit edilen bebeklerin kanı sana bulaşmasın. Şuursuz tüketim yapma. Duruşunu herkese belli et. Alma, aldırtma.
Lütfen kanalıma abone olarak desteklerinizi eksik etmeyiniz.